Ateşkes sağlanmalıdır, savaş durmalıdır. Bunun neticesinde de biz size ihtiyacınız olan şeyleri de veririz. Efendim, dostluğumuzu da gösteririz. Elektrik ihtiyaçları var, elektrik de veririz. Buğday ihtiyaçları var, onu da veririz. Hatta Kazakistan petrolü için en kısa istikamet Ermenistan'dan geçerek İskenderun Körfezi'ne ulaşır. Bu boru hattı sizin topraklarınızdan geçer. Bunun karşılığında menfaat elde edeceksiniz. Türkmenistan tabii gaz boru hattı yine en kestirme yol olarak yine Ermenistan'dan geçecek. Bundan da menfaat elde edeceksiniz. Ayrıca biz eski İpek yolunu yeniden canlandırmak istiyoruz. En kestirme istikamet olarak o da Ermenistan'dan geçecek. Bundan da çok istifade edeceksiniz. Yine aramızda dostluk kurulduğu takdirde, barış olduğu takdirde size Türkiye'den transit hakkı tanırız. Karadeniz'de bir transit limanı tahsis ederiz. Dünyaya açılırsınız, ticaret yaparsınız. Efendim, gittikçe aramızda iyi münasebetler oluşur. Bundan sizin halkınız da çok yararlanır. Tarafların hepsi bundan yararlanır. Kafkasya bölgesi barış ve refah ülkesi, bölgesi haline gelir şeklinde. Bu şekilde temaslarımız oldu. Yani ben istiyorum ki Türkiye ve Azerbaycan'la Ermenistan arasında dostluğa ve barışa dayalı bir anlaşma meydana gelsin. Bu taraflar için çok yararlı olacak diye düşünüyorum.